Selam arkadaşlar, yay dalgalarının ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Temel özellikleri öğrenmiştik. Şimdi bir atmanın sabit uçtan veya esnek uçtan yansıma şekline bakacağız. Sabit uç dediğimizi duvar gibi düşünebilirsiniz burayı. Sert bir engelle karşılaşan atmanın yapacağı tepkiyi soruyor. Aslında bize olay yine aynı yayda gerçekleşeceği için atmanın hızının değişmeyeceğini söyleyeceğiz ama sabit uca gelen atma duvarla karşılaştığında çarptığı için takla atıp aşağıya dönecek. Bir de diğer tarafa doğru hareket edecek. Yani baş yukarı olan atma baş aşağıya olacak. V bir hızıyla gelip V iki hızıyla gidecek. O zaman ben aynı yayda olduğu için hızının değişmeyeceğini, hızı değişmeyeceği için genişliğinin değişmeyeceğini söyleyebilirim. Esnek uçta yansıma ise çarptığı ucun, yani şu kısmın esnek olduğu, yani onu aşağıya itmeyeceğini söylüyoruz. Burada da sadece buradaki olay şu: baş yukarı gelen atma yine baş yukarı gidecek ama sağ tarafa doğru geliyorsa çarpıp sol tarafa doğru gidecek. Yine unutmuyoruz, bu geçişlerin hepsi aynı yayda gerçekleştiği için, yani yay değişmediği için hızımız değişmiyor. Hızın değişmezse genişliğinde ya da birim zamanda aldığın yolda değişmez diyebiliriz. Evet, bir atmanın sabit uçtan ve esnek uçtan yansımasına bakıyoruz. Önce esnek uçtan inceleyelim. Bir atmamızı oluşturduk. Esnek uca çarptığında sadece geldiği yönde geri dönerek yoluna devam edecek. Sabit uçtan yansımada ise atmamız gelecek. Uca çarptığında ters dönüp takla atarak aynı şekilde yoluna devam edecek. Şimdi bunlarla ilgili bir iki tane soru çözelim. Serbest uçtan yansıyan bir atma için serbest uçtan yansıma neydi? Geliyordu. Karşılaştığı engel onu zorlamıyordu. Yani baş yukarı geliyorsa atma çarptıktan sonra tekrar baş yukarı yoluna devam ediyordu. Hız, genlik, genişlik hiçbir şey değişmiyordu. Yayılma hızının büyüklüğü değişmez çünkü hız ortama bağlı. Bu atmalarda enerji kaybı olmadığı için genlik değişmez. Frekans kaynağa bağlı. Aynı frekanstan elde ettiğim için frekans da değişmez. Yani serbest uçtan yansımada atma ile ilgili hareket yönü haricinde herhangi bir şey değişmiyor. Şimdi yaylar arası geçişleri incelemeye başlıyoruz. Yani sabit uç, esnek ucu öğrendik. Bir de iki tane yayı birbirine bağladık. Yani ortamlar değişti. Hemen aklımıza ne geliyor? Ortam değiştiyse hız değişti. Hafif yay, ağır yay, yani ince yay, kalın yay diyebilirim. Bunu düz mantıkla şöyle yorumlayabiliriz. Hafif yayda hareket etmek kolay, ağır yayda hareket etmek zor olduğu için hafifte hızlı, ağırda yavaştır diyorum. Şimdi düşünün, hafif yayda rahat hareket ettiği yerden birdenbire zor hareket ettiği yere, yani tam şu noktaya geldiğinde karşısına bir engel çıkıyor ve bu engel iki tip olabiliyordu. Esnek ya da sabit uç. Rahat hareketten zor harekete geçerken sen sabit uçla karşılaşmış gibi olursun. Sabit uçtaki olayımız neydi? Bir atmayı sabit uca yolladığımızda sabit uca çarptıktan sonra bu atma takla atıp Bu tarafa doğru hareket ediyordu. O zaman atma burada ayrılmaya başlıyor. Atmam geliyor. Şuradan itibaren iki parçaya bölünüyor. Gelen atma ikiye bölündüğünde bir tanesine yansıyan atma diyorum. Çarpıp yansıyanı. Bir tanesine de iletilen diyorum. Burada şu aklımızda olsun. İletilen atma her zaman gelen atmayla aynı yönlü olacak. Yani gelen atma baş yukarıysa iletilen de baş yukarı olacak. Ama ucum sabit olduğu için yansıyan ters dönmek zorunda kalıyor. Baş yukarı gelen atma buraya çarptığı andan itibaren baş aşağıya dönüyor. Kuralımız şuydu bizim. Atmaların ya da yaylar, yay dalgalarındaki hız ortama bağlıydı. Yani yayın kalınlığına. O zaman bu ikisi aynı yay aslında. Aynı yaya geri dönüyorsa bu ikisinin hızı birbirine eşittir. Gelen ve yansıyanın hızı birbirine eşit ve ince oldukları için daha hızlılar. O zaman iletilen atmanın hızına da küçüktür diyebilirim. Genlik olayını incelersem genlik dediğim şey enerji demekti. Gelen atma enerjisinin bir kısmını iletilmeye, bir kısmını yansımaya harcıyor. O zaman gelen atmanın genliği yansıyan atmanın genliğinden büyük. Ya da gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden büyük. Yani bu atma bu ikisinin genliğinden de daha büyük bir genliğe sahip olarak yoluna devam edecek. Şimdi bir de ağır yaydan hafif yaya, yani kalın yaydan ince yaya geçişi kontrol edelim. Hareket etmesi zor olduğu bir yaydan hareket etmesi daha kolay olan bir yaya geldiğinde şu nokta o zaman daha rahat hareket edeceği bir nokta olan esnek uç gibi davranır. Biz esnek uçtaki yansımamızı hatırlayalım. Atma geldi esnek uca, çarptı. Çarptığında bunu aşağıya iten herhangi bir şey yoktu. Sadece takla atıp geri dönüyordu. Yani bu tarafa doğru hareket başlıyordu. O zaman bunun sadece hareket yönü değişiyor diyebilirim. O zaman geldim, gelen atmam çarptıktan sonra bir parçam iletildi. İletilen her zaman gelenle aynıydı. Bir parçam da yansıdı. Güzel. O zaman bunun hızını yorumlarsam hız ince yayda daha fazlaydı. O zaman yansıyan, yansıyan kısmın hızı yani ve iletilenin hızı, şu iletilendi, büyük. Diğer ikisi zaten aynı yay. O zaman yansıyan ve gelen de birbirine eşittir diyebilirim. Genliklerle ilgili ise şunu söyleyebiliriz. Genlik enerjiydi. Yani gelenin genliği, enerjisi yansıyanın enerjisinden daha büyüktür. Çünkü burada enerjisinin bir kısmını iletilene verdi. Ama yayların inceliği, kalınlığı bir olmadığı için bu daha büyük bir genlik sağlayabilir anlık olarak. Enerjisi artamayacağından dolayı kıyaslarken şu ikisini kıyaslamak çok daha makul hale geliyor. Yani gelenle yansıyanın genliğine bakarsam her zaman gelenin genliği yansıyanınkinden daha büyüktür diyebilirim.
Şimdi bir tane soru çözelim. K noktasına bağlı X Y yaylarında üretilen dalgaların iletilen ve yansıyanlarını vermiş bize. Şimdi bu bir kaynaktan elde edildiği için kaynaktan çıkan dalganın bir parçası iletilen bir parçası yansıyan ama kaynak aynı. O zaman ben bunların frekanslarına farklıdır diyemiyorum. Şimdi frekanslar aynı. K noktasına bağlıymış ve yansıyan ve iletileni vermiş. Şimdi iletilen her zaman gelen atmayla aynı yönlüydü. O zaman iletilen bu taraftaysa şöyle demem lazım benim. Bu atma aslında buradan geldi ve diğer tarafa doğru iletildi. Çünkü iletileni buradan çizmiş olsaydım, geleni buradan çizmiş olsaydım yansıyanın aynı tarafta olması lazım. O zaman ne diyoruz? Yansıyanla iletilen zıt yönlüyse gelenle yansıyan aynı tarafta olmalı. Şimdi düşünüyorum, inceden mi kalından mı geçiş yapıyor? Kalın yaydan gelip inceye geçiyorsa iletilenle yansıyan aynı, o zaman bu geçiş kalın yaydan ince yayadır diyoruz. O zaman ince yaydaki hızım her zaman daha fazlaydı. O zaman x'in hızı y'nin hızından büyüktür diyebilirim. Evet, şimdi burada üç tane atma şekli vermiş. Gelenler baş yukarı, yansıyanlarını soruyor. İlk yansımalarını soruyor. Kalından inceye geçersen, kalından inceye geçersen, zor hareket ettiğin yerden rahat hareket ettiğin yere geçtiğinde yansıyanının takla atma şansı yok. Aynı yerden geri döner. Ama inceden kalına geçersen bir zor engelle karşılaştığın için yansıyanın ters dönmek zorunda. Atman geldi, sabit uca çarptı, yani zor bir engelle karşılaştı. Zor bir engelle karşılaşan hemen takla atıyordu. Bunların baş yukarı baş aşağı durumunu sormuş. O zaman birinci için, yani şunun için atmamın baş yukarı olduğunu söylüyorum. Baş yukarı diyorum. İkinci için baş aşağı diyoruz. Hemen baş aşağı. Baş aşağı diyoruz. Üçüncü için de yine baş aşağı şıkkını işaretliyoruz. İkinci için de baş aşağıyı işaretlemiştik. O zaman cevabımızı bulmuş olduk. İşaretleyemedik. O zaman cevabımıza Edirne diyebiliriz. Şimdi atmaların birbirinin içinden geçişlerine bakacağız. Yani iki atma gelecek, birbirinin içerisinden geçmeye başladığında ikisi de baş yukarı ya da baş aşağı ise gelen atmalar anlık olarak birbirlerini güçlendirerek şu aşağıdaki kalan şekilleri birleştirip yukarı taşıyarak yeni bir şekil oluşturuyorum. Yani ikisi tamamen iç içe girdiklerinde kocaman bir dalga oluşturuyor. Sonra ikisi de kendi yoluna devam ediyor. Atmalar birbirlerinin içerisinden geçmeye çalışırken biri yukarıda biri aşağıda olurken hareket başlıyor. Tam böyle yukarıya geldikleri, birinin yukarıda diğerinin aşağıda olduğu anda Alttaki küçük olanın şeklin aynısı yukarıda da olacağı için, yani şu şekil olarak aynı şekilde olacağı için o şekil birbirini, bu iki şekil birbirini yok etmiş oluyor. Yani ben burada görsel olarak şöyle bir parça görüyorum. Sonra yine herkes kendi yoluna devam ediyor. Burada birbiri içinden geçerken kocaman olanlara yapıcı girişim diyoruz. Yapıcı girişim. Birbiri içinden geçerken birbirini yok ediyor. Yani dümdüz hale de gelebilirdi. Mesela bir tane üsttekiyle bir tane alttaki tamamen birbirinin aynısı olsaydı dümdüz hale gelirlerdi. Buna da zayıflatıcı, bozucu ya da yıkıcı girişimde diyebiliriz. Şimdi atmaların birbirini güçlendirmesini inceleyelim. Birinci atmamızı oluşturduk. Atmamız giderken ikinci atmamızı da oluşturuyoruz. Atmalar herhangi bir yerde karşılaştıklarında önce iki genlikle toplanıp kocaman bir atma oluyor. Sonra herkes kendi yoluna ayrılıyor. Daha sonraki süreçte biri üstte biri altta olacak şekilde karşılaştıklarında da belirli bir yerde dümdüz çizgi olup birbirlerini yok ediyorlar. Anlık olarak dümdüz bir çizgi olarak gözükerek yine herkes yoluna devam ediyor. Salınımı biz elle kendimiz oluşturduğumuzda o kare denilen dalga, dalgaları oluşturabiliyoruz. Mesela şu an elimizde şekli garip olan bir dalga var. Gidip esnek uca çarpıyor, sonra geliyor sabit uca çarpıp yukarıya gidiyor. Yine buna benzer bir dalga daha oluşturduğumuzda bunların herhangi bir yerde karşılaştıklarında görüntüleri girişim anında yine saçma sapan bir hal alıyor. Ne yapıyoruz? Üstteki ve alttaki simetrik parçaları yok ediyoruz ve anlık görünümü buluyoruz. Mesela yansımayı yapmaya başladı, yansıma bitti, girişim gerçekleştiği anda dalgaların şekli anlık olarak aynı yerde oldukları için güçleniyorlar. Sonra ayrılıp herkes yoluna devam ediyor. Sonra sabit uçtan yansıdıktan sonra bu sefer buradaki atma ile buradaki atma birbirini anlık olarak yok etmeye başlayacak. Karşılaşan yerler birbirini yok ediyor. Sonra tekrar herkes ayrılarak yoluna devam ediyor. Şimdi bununla ilgili bir soru çözelim ama bununla ilgili önce şöyle ufak bir hatırlatma yapalım. Herhangi bir atma mesela şöyle gelirken bu atma şöyle üçgen şeklinde elde edilmiş olsun. Esnek uca geldiğinde nasıl geri döner diye soruyorsa biz mesela bunu gözümüzde canlandıramıyorsak bu atmanın şu uç kısımlarına harfler verebilirim. Yani buraya A noktası, B noktası, C noktası. Hemen diyorum ki ben esnek uca geldiğimde takla atıp aşağı inmeyeceksem ilk kim çarpıyorsa dönecek. O zaman önce A çarpacak, dönecek, sonra C çarpacak. Yani yay üstünde olan parçalar yine yay üstünde kalacak. Ama A bu sefer öne geçti, C arkada kaldı. B noktası ise esnek uçla karşılaştığı için takla atmayacağı için yine yukarıda kalacak ama B C'nin üstündeydi. O zaman B de hemen şu noktaya geldi. O zaman şöyle üçgen şeklindeki bu atmanın esnek uçtan yansıdıktan sonraki şekli nedir diye sorulduğunda şekli birleştireceğim. Ve hemen diyeceğim ki bu esnek uçtan yansıdı ve bu hale geldi. Atmanın şu kısmını kontrol edelim mesela. Buraya da sabit uç demiş.
Biz hemen şunu şöyle karışmaması için esnek uç haline getirelim. Çünkü ben sabit ucu tırtıklı gösteriyorum. Burada nokta olarak göstermiş. Yani şöyle bir sabit uca şöyle üçgen bir atma yolluyorum. Yine bak aynı harfleri ver. A D, buraya B D, buraya C D. Kuralımız şu: yayın üstünde kalan noktalar yine yayın üstünde kalacak. Sadece yayın üstünde olmayan B noktası yer değiştirecek. Yukarı ya da aşağı inecek. Şimdi o zaman A ve C'den önce C çarptığı için burayı kontrol ettiğimde C öne geçti. A arkada kaldı. Fakat B noktası sabit uca çarptığında takla atıp yukarı çıkacağı için A'nın üst kısmına geldi. O zaman bunun buradan yansıdıktan sonra yoluna devam edeceği hali de bu oldu. Yani atmam böyle geliyor, sabit uca çarpıp bu şekilde dönüyor. Şimdi bunların şeklini vermiş. Bize dokuz saniye sonundaki şeklini soruyor ve her saniye bir birim ilerlediğini söylüyor. O zaman bunu saniye saniye götüreceğiz. Yani şu parçayı götürüyorum. Bu bir saniye sonra şu noktaya geldi. İkinci saniyede döndü ve hareketini tamamladı, burada kaldı. Üçüncü saniye, dördüncü saniye, beşinci saniye ve altıncı saniye. Şimdi altıncı saniye sonundaki şekillerini birer kere bir çizelim. Bu şu çarptıktan sonra bu hale geldiği için hemen şu halini çizdim. Bu atmam şurada ama daha kaçıncı saniyemizde? Altıncı saniyemizde. O zaman bunun için de bir altıncı saniyemizi götürelim. Bu geliyor. Çarptıktan sonra yukarıya şöyle hareket ediyordu. Onu da maviyle göstereyim hemen. Bu birinci saniyede burada takla attı. ikide yukarı çıktı. üç, dört, beş, altı. Bu da şekil olarak bu şekli aldı ve altıncı saniyenin sonunda şuraya gelmiş oldu. Şimdi biri kırmızıyla çizdiğim gibi, diğeri maviyle çizdiğim gibi ve daha altıncı saniyelerinde bunlar. O zaman üç saniye daha gitmek zorundalar. Yani şunlar birer kere daha yansıyacak. Bak bu şeklin, bu şeklin yansımış halini şurada zaten bulmuştuk değil mi? Serbest uca çarptığında yukarıda kalıyordu. O zaman bu buradan döndükten sonra şu hale gelecek. Şöyle devam edecek ve şu hale gelecek. üç saniye daha hareket edecek. Yani bunun üç saniye sonraki hali bir, iki, üç. En sonunda ikisini de yeşille çizeyim. O şuraya geldi. Bu parça buraya geldi. dokuzuncu saniyede burada. Şimdi şuna bakalım. Bu şeklin sabit uçtan yansımasını istiyor. Hemen bunu bulalım biz. Hemen onu bulmak isterken de ne yapıyorduk? Şöyleydi atmamız. Sabit uça çarptığında A, B, C dediğimizde çarpan C öne geçer. A arkada kalır ama B de takla atıp aşağıya iner. O zaman bu da şöyle aşağıya takla atmış şekilde yoluna devam edecek. Ama buradan üç saniye sonraki halini çizeceğiz. Hemen üç saniye yürütüyoruz. Şuradaydı. bir, iki, üç dedik. Hop. O da şu şekli alacak şekilde aşağıya geldi. Ve bunlar dokuzuncu saniye sonunda şöyle bir şekilde karşılaştılar. Bak ne dedik? Alttaki şekil ve üstteki şekil birbirini yok edecek. Yani simetrik olan aynı parçaları yok edeceksin. Kalan kısım senin gördüğün şekil olacak. Yani şöyle çizdiğinde Şu ortadan çizdiğimizde bu şekli şu iki simetrik parça birbirini yok ettiği için senin gözlemleyebileceğin parça şu kırmızıyla kalan oluyor. Çünkü diğer ikisi birbirini yok etti. Birkaç denemede bu tip sorulara çok rahat alışıyorsunuz. Önce sabit ve serbest uçtaki yansımaları çizip sonra dokuz saniye, beş saniye, üç saniye götürüp en son halini çizdiğinizde bunların yeni görsel şeklini elde edebiliyoruz.